Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Değerli izleyenler, terör örgütü P K K'ya üst düzey darbe vuruldu. Terör örgütü P K K'ya darbe üstüne darbe indiriliyor. İçişleri Bakanlığı yeşil ve gri kategoride ve P K K'nın sözde lider kadrosunda yer alan iki teröristin öldürüldüğünü açıkladı. İçişleri Bakanlığı Eren Abluka on iki Şehit Jandarma Er Cüneyt Kırlı operasyonu kapsamında Osmaniye Merkez Küllü Köyü kırsalında biri yeşil, biri gri kategoride sözde P K K'nın yönetici kadrosundaki iki teröristin öldürüldüğünü açıkladı. Adana Jandarma Bölge Komutanlığı Emir Komutası'nda Hatay, Gaziantep, Osmaniye illerinde icra edilmekte olan Eren Abluka on iki Şehit Jandarma Er Cüneyt Kırlı operasyonu kapsamında Osmaniye Merkez Küllü Köyü kırsalında JÖH birlikleriyle teröristler arasında bugün çıkan silahlı çatışmada iki terörist silahlarıyla birlikte ele geçirildi. Etkisiz hale getirilen teröristlerden birinin sözde Amanos sahada üst düzey sorumlu olarak faaliyet yürüten ve terör, terör listesinde arananlarda iki milyon T L'ye kadar ödülle yeşil kategoride aranan İranlı Agit Koto, Kotol Kod adlı Hakim Bedri adındaki terörist olduğu belirlendi. Diğer teröristin ise sözde Amanos sahada faaliyet yürüten ve terör, terör arananlar listesinde beş yüz bin T L'ye kadar ödülle gri kategoride aranan Armanç Nesimi Kod adlı Berat Bosdemir adında terörist olduğu tespit edildi. Yeşil kategoride aranan Agit Kotol Kod adlı Hakim Bedri adlı teröristin otuz Temmuz iki bin on bir tarihinde Kahramanmaraş Ekinözü ilçesi Gaziler Köyü'nde uzman jandarma kıdemli başçavuş Abdülmecit Yıldırım'ın şehit edilmesi, astsubay ve uzman jandarma çavuşun yaralanması olayının faili olduğu tespit edildi. Teröristlerin sözde Amanos Saha olarak adlandırılan Hatay, Gaziantep, Osmaniye ve Kilis illeri bölgesinde iki bin on üç iki bin yirmi bir yılları arasında erzak temin etmek amacıyla çok sayıda vatandaşımızı alıkoyma, yağma ve kundaklama olaylarına karıştığı tespit edildi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Bakan Soylu, "Başkomutanım, tekmil veriyorum. Amanoslar temiz bugün. Amanos dağlarında kahraman jandarma özel harekat biri yeşil, biri gri kategoride teröristin hesabını keserek Hatay'dan Adıyaman'a temizliği tamamladı" ifadelerini kullandı.